Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Mana'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Mana arkadaşlar, Metaverse coinler arasında beğendiğimiz bir proje ve Metaverse coinlerin ben diğer coinlere nazaran gireceğimiz bir boğa sezonunda yaşayacağımız bir rallide diğer coinlere nazaran 2x daha fazla yükseleceği beklentisi içerisindeyim. Güncel fiyat 0.3599 seviyesindeki birkaç gündür yaşanan hacimle birlikte Mana'da güzel fiyatlanma yakalanmış durumda kısa vadede. Tabii ki bu fiyatlanmanın devamının gelebilmesi için de Bitcoin tarafında olumluluklar döngüsünün devam etmesi gerekiyor. Kısa vadede Mana'da yükselişin hedefi 0.3985 diyebiliriz. Tabii ki bu seviyeye gitme potansiyeli şu an için var arkadaşlar. BTC tarafında herhangi bir negatiflik yaşanmazsa. Ancak BTC tarafında yaşanabilecek bir negatiflik tekrardan Mana'da bizlere 3152 getirir. Kırması durumunda ise arkadaşlar, altında bir kapanış gerçekleştirmesi durumunda ise tekrardan 0.2343 seviyesi potansiyel destek haline gelir. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Maliyetlenme açısından şu an için bulunduğu seviyede uygun. 3000 seviyesi de uygun. 2300, 2400, 2500 seviyesi de uygun. Yine söylüyorum, Metaverse coinler diğer coinlere nazaran bir tık daha fazla fiyatlanma yaşayacaklar arkadaşlar. Boğa'da, rally'de. Onun dışında buradan Bitcoin olumlu bir hal aldı ve bir yükseliş trendi içerisine girdi varsayarsak, yani şu an için öyle bir şey söz konusu değil ancak varsayarsak bu tabii ki altcoin'lere olumlu yansır. Mana'da da takip etmemiz gereken dirençler şu şekilde olur. Öncelikle 3985, ardından önemli direnç olarak 5856'yı baz alırız. Sonrasında 7059 takip eder ve ardından 7745 ve 1 dolar seviyeleri bizim potansiyel hedeflerimiz haline gelir arkadaşlar. Kısa vadede BTC'de bir yükseliş trendi içerisine girilebilir ise eğer. Ancak bu durum BTC tarafında gerçekleşmezse Mana'da yine destekler sağ tarafta gördüğünüz gibi iki tane desteğimiz var. Alım için de şu bölgeye bile uygundur arkadaşlar. Özellikle kademeli alım yapan arkadaşlar için buradan alırsınız. Olası düşüşte eklemenizi yapar, yolunuza bakarsınız. Hem maliyet aşağıya düşmüş olur hem de adet sayınız arttırılmış olur. Benim de BTC'de normalleşme beklentim minimum 6 ay, 7 ay, 8 ay sonra, yani arkadaşlar kısa vadede hala düşüşlerin gelebileceğini düşünüyorum. Ekstradan söyleyeceğim bir şey yoktur Mana için. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.